Deniz o sabah çok heyecanlı bir şekilde erkenden uyanmıştı. Çünkü o gün arkadaşlarıyla birlikte Örümcek Adam'ın son filmine gideceklerdi. Deniz'in babası Ahmet Bey Deniz'i alışveriş merkezine götürdü. Alışveriş merkezinin önünde arkadaşlarıyla buluştular. Sonrasında sinema salonuna doğru yol aldılar. Film başladığında altyazılı olduğunu anladılar. Arkadaşları heyecanlı bir şekilde filmi izlerken Deniz'de o heyecan oluşmuyordu. Çünkü Deniz altyazıları takip etmede, okumada ve anlamada zorlanıyordu. Arkadaşlarıyla birlikte aynı duyguları paylaşamıyordu. Çünkü altyazıları hızlıca okuyup takip edemediği için filmi anlamamıştı. Filmden çıktığında büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Arkadaşları filmin ne kadar güzel olduğunu anlatırken Deniz filmi anlamadığı için yorum yapamıyordu. Sessiz bir şekilde arkadaşlarını dinliyordu. Anlamadığını arkadaşlarına belli etmiyordu ama bu durum onu çok üzmüştü. Deniz eve çok üzgün bir şekilde gelmişti. Annesi Deniz'in moralinin bozuk olduğunu fark etti ve ona neler olduğunu sordu. Deniz de annesine durumu anlattı. Annesi ona beraber bu durumu çözebileceklerini söyledi ve
Canım oğlum, kendini üzme. Her çocuk senin yaşadığın bu problemi yaşayabilir. Bu çok normal. Filmi anlamamış olabilirsin ama düzenli bir çalışmayla bunun üstesinden gelebiliriz. Eğer dediklerimi yaparsan bu filmi bir dahaki sefere beraber izleyeceğiz ve sen filmi anlamış olacaksın. Söz veriyorum.
Deniz ağlarken bir anda tebessüm etti. İçinden
Annem bana güveniyor.
diye geçirdi.
Gerçekten mi anne? Bu süreçte bol bol okuma yapacağız. Gereken çabayı göstereceğine söz veriyor musun? Evet, yapabilirim, deneyeceğim.
Ertesi sabah kitapçıya gittiler. Deniz okuyacağı kitapları kendi ilgi alanına göre seçti.
Bu kitapları okuyacağım. Başarabilirim.
Eve geldiklerinde kitap okumaya başladılar. Deniz kitabı okuyor, annesi de ona kitapla ilgili sorular soruyordu. Günlerce çalışmalarına devam ettiler. Deniz dikkatini okuduklarına vermekte zorlanıyor, dikkati çabucak dağılıyor, başka şeylerle ilgilenmek istiyordu. Bu yüzden tablet ve telefonla geçirdiği vakti en aza indirmeye karar verdi. Deniz çok sıkılıyordu ama
Arkadaşlarımla birlikte film izleyebileceğim. Yapabilirim.
diyordu. Çalışmalara devam ettiler. Deniz okuduğu hikayeleri evdekilere anlatmaya bayılıyordu. Özellikle de kedisi Boncuk'a. Bu durum Deniz'i çok mutlu ediyordu.
İstediğim kitabı okuyabiliyorum. İstediğim filmi altyazılı bir şekilde izleyebiliyorum. Arkadaşlarımla bunları paylaşabiliyorum. Çok mutluyum.
Deniz kitabı gün geçtikçe daha hızlı okumaya, anlamaya başladıkça ailesi bu duruma çok seviniyordu. Onun artık daha iyi okuduğunu ve anladığını gören ailesi o gün Deniz'e bir sürpriz yaptı.
Deniz'in ailesi ödül olarak Deniz'i sinemaya götürdü. Bu sefer Deniz de film izlerken hem altyazıyı okuyabiliyor hem de ailesi gibi heyecanlanabiliyordu.
Kitap okumaya çalıştığım için ve başardığım için ailem çok mutlu. İyi ki annemin dediklerini yaptım. Çok mutluyum.